Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla, futbol tahminleri videosuyla karşınızdayız. Bugünkü on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihli pazartesi günü oynanacak olan maçların tahminlerini vereceğim size. Birkaç tane maç seçtim. Ee, tabii ki aralarından da iki tane kupon da vermek üzere size maçları anlatacağım. Fazla uzun e, video olmayacak. Hazırlığınızı yapın. Ee, kağıt kaleminizi hazırlayın. Not almaya başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu, e, bu videoyu da beğenin, yorumlar atın ve abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Daha güçlü bir şekilde devam edelim. Bu videoda da kazanacaksınız arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk maçımız İngiltere Premier Lig'den Liverpool Crystal Palace maçı. Liverpool ilk maçında beraberlik aldı, kazanamadı. City ise farklı bir galibiyet aldı. Bu maçta Liverpool ilk maçın beraberliğinin e, şeyini çekecektir ve bu maçı farklı kazanacaktır. Burada Liverpool kazanır rahatlıkla, belki de üç sıfırlık bir net skor da gelir. En az bir handikaplı Liverpool'un galibiyetini alabilirsiniz bir elli orandan. Geliyoruz bir diğer lige, İspanya La Liga'ya. İspanya La Liga'da e, Getafe Atletico Madrid maçı var. Burada tabii ki Atletico Madrid'in kadrosu çok daha güçlü. Önemli bir başlangıç yapmalarını bekliyorum. Bu yıl hedefleri şampiyonluk olacaktır İspanya'da. O yüzden kazanmak zorundalar. Burada da Atletico Madrid kazanır diyorum. Zor da olsa bir doksan gibi yüksek orandan alabilirsiniz. Bir diğer maçımız ise Real Betis ile Elche maçı İspanya'da. O daha geç saatte oynanacak olan maç. Burada da yeşiller. O yüzden yeşil de giydik. Real Betis Elche'yi yener, kazanır. Real Betis'in kadrosu artık Şampiyonlar Ligi'ne katılma kadrosu haline geldi. Başaracaklar mı göreceğiz. Ama bu maçı kazanacaklar. Real Betis'in de galibiyetini alabilirsiniz. Ve geçiyoruz İtalya Serie A'ya. İtalya Serie A'da ilk maç Verona Napoli maçı. Burada yüksek orandan size beraberlik öneriyorum. Verona da güçlü, Napoli daha güçlü, tabii ki daha önde bir takım ama kazanmakta zorlanabilir bu ilk maçta. Beraberlik çıkabilir. üç orandan beraberlik kullanabilirsiniz. Ve Juventus Sassuolo. Juventus bu yıla artık şampiyonluk parolasıyla girecek ve bu ilk maçta bunu göstermek isteyecektir. Sassuolo ise e, her zamanki gibi bu yılda asansör takım ve orta sıralarda tutunmak isteyen bir takım olacak. Bazı sürpriz sonuçları atacak. E, ilk sürprizi Juventus'a karşı yaparlar mı bilinmez. Ama Juventus net bir skorla, iyi bir oyunla bir başlangıç yapmak zorunda. Burada da Juventus'un galibiyetini alabilirsiniz.
bir elli gibi güzel oranda. bir kırk civarında, belki de daha düşük de olabilir. Daha düşer oran. Sonra enteresan bir maça geliyoruz. Tabii ki ekstra olarak vereceğim bir maç. Formasını giydiğim gördüğünüz gibi Aarhus takımı Danimarka Ligi'nde Aarhus Lyngby ile oynayacak kendi evinde. Lyngby düşmemeye oynayan bir takım. Zayıf bütçeli bir takım. Aarhus da genelde Avrupaları hedefleyen bir takım oluyor. Ve bu maçı kendi evinde Aarhus Lyngby'ye karşı kazanacaktır. Formasını giydim Aarhus'u öneriyoruz. bir seksen gibi güzel orandan Aarhus'un galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Kazanacaklardır. Ve geliyoruz bizim lige, Türkiye Süper Ligi'ne. Orada iki Avrupa Konferans temsilcisi Konyaspor Başakşehir maçı olacak ilk maç olarak. Tabii ki maalesef Konyaspor elendi. Ama Başakşehir devam ediyor ve Başakşehir'in zorlu süreci devam ediyor. Daha bir tur geçmek zorundalar gruplara kalabilmek için. Playoff'lar bu hafta oynanacak. O yüzden Başakşehir biraz daha temkinli çıkacak bu maça. Ee, elenen Konyaspor ise saldırgan olacak ve bu maçı kazanmak isteyecektir. Burada size beraberlik öneriyorum. Ee, zor da olsa Başakşehir bu maçı bu maça tutunacaktır. Daha kaliteli kadrosuyla beraberlik beraberliği alacaktır. Beraberlik üç orandan alabilirsiniz rahatlıkla. Ve geliyoruz gecenin son maçına. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı. Kasımpaşa açık oynayan bir takım. Fenerbahçe'de bu yıl gördüğümüz kadarıyla daha ofansif, daha açık oynuyor. İlk maçta da bunu gösteriyorlar. Ama ilk maçta alınan beraberlik kötü etkiledi takımı. üç üçlük beraberlik. Sonra tabii ki bu da diğer maça da yansıdı. Ee, tabii Fenerbahçe'nin de Avrupa Ligi'nde önemli bir playoff maçı olacak. Onun da hazırlığı içinde olacaklar ve bu maçı kazanmakta yine zorlanacaklardır. Ee, Kasımpaşa ise etkili oynayan bir takım. Kendi evinde de açık ve etkili oynayabilen bir takım. Burada size önerim iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Rahatlıkla iki buçuk gol üstünü alabilirsiniz. Tarafa gitmeden kim kazanır fark etmezken e, gollü bir maç olacağını bekliyorum. Belki iki ikilik beraberlik, belki bir taraf iki bir kazanır ama gollü bir maç olacaktır. E, burada iki buçuk gol üstü öneriyorum. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra hızlıca size e, bir sağlam kupon ve bir yüksek oranlı kupon vereceğim. İlk maçımız sağlam kuponda tabii ki Liverpool Crystal Palace maçı. Bir handikaplı Liverpool'un galibiyetini alabilirsiniz. bir elli oran. İkinci maçımız Juventus Sassuolo maçı. Zor olacak ama Juventus kazanacaktır.
Belki bir sıfır, bir kırk oranından Juventus'un galibiyetini alabilirsiniz. Ve son maçımız az önce dediğim gibi Kasımpaşa Fenerbahçe maçı iki buçuk gol üstü bir elli orandan. Bu üç maçı öneriyorum arkadaşlar sağlam olarak. Bu üç maçı kombine edip oynarsanız üç oran civarında almış olursunuz ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde edersiniz. Yüksek oranlı kupona gelince, yüksek oranlı kuponda ilk maçımız Getafe Atletico Madrid. Atletico Madrid kazanır bir doksan oran. Ee, zor da olsa kazanacaklardır. İkinci maçımız dediğim gibi Aarhus Lig bir maçı, Danimarka Ligi'nden Aarhus kazanır bir seksen oran ve üçüncü maçımız Konyaspor Başakşehir beraberlik üç oran. Bu üç maçı da kombine edip oynarsanız yaklaşık on oran ve üzeri alırsınız arkadaşlar ve iyi bir şekilde paranızı ona katlama şansı elde edersiniz. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de karşınızda size tahminlerle kazandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Beğenin, yorum yazın, abone olun. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.